Çocuklar! Çocuklar! Gelin oturun yanıma. Ahmet ne haber? Apo, Abdullah. Size bir hikaye anlatacağım. Hikayemiz kışın en soğuk zamanında geçiyor. Tam da böyle bir havada. Elinde feneri, belinde zilleri, küçük, kambur gibi duruyor. Hiç beklemediğiniz zamanda sizi bulur. Size sorular sorar. Onun gazabından kurtulmanın tek bir yolu var. İçinde kara kelimesi geçen cevaplar vermek.
Kim var lan orada?
En yakınınızın sesini taklit eder. Sizin gibi küçük çocukları kandırıp kaçırır. Elinde böyle tarayla saçınızı böyle acıtarak tarar. Küçükken annenizi de kaçırmaya çalışmıştı. Tabii ben bunu fark ettim. Elime zinciri aldım, duvara böyle vurdum, ses çıkardım. Korkup kaçtı.
Ben çocukken Koncolos'la bir kez karşılaşmıştım. Beni az kalsın öldürecekti. Tabii dedem bana bu hikayeyi anlattığı için ben biliyordum. Bütün sorularına doğru cevap verdim, kurtuldum.
Baba yine ne anlatıyorsun çocuklara? Ondan sonra uyuyamıyorlar, bütün gece biz uğraşıyoruz. Olmadı gel yatıyoruz. Apo senin de annen bekler, bak saat kaç olmuş. Dedenin söylediklerine sakın inanmayın. Hepsini sizi korkutmak için uyduruyor. Hadi.